Şeker hastalığı olanlar mutlaka bu videoyu izlemeli. Bu videoda anlatacağımız bitki şeker hastalığına çok iyi gelmektedir. Lütfen bu videoyu paylaşın. Çünkü bu tip videoların daha fazla insan tarafından bilinmesini istiyorum. Bu videodan kar amacı gütmeden paylaşıyorum. Sizler de emeğe saygı olarak bu değerli bilgileri sadece paylaşarak katkıda bulunabilirsiniz. Sütten 25 kat fazla kalsiyum, ıspanaktan 10 kat fazla demir içerir. Şeker hastalığına gösterdiği fayda inanılmaz boyuttadır. Fakat ne yazık ki saatlerce reklam yapılmadığı için bilinmiyor. Herkesin rahatlıkla erişebileceği ve kullanabileceği konumda olsa da bedava olduğu için kimse kalaya bile almamış. Ne yazık ki böyle. Ama çok etkili bir bitkisel ilaç olarak kullanabileceğiniz bu mucizevi bitki dut yaprağıdır. Dut yaprağının kaynatılarak elde edilen çayının birçok hastalığa faydası var. Sadece şekere değil, birçok hastalığa şifa olabilmektedir. Dilerseniz onlardan biraz bahsedelim ve en son hazırlanışını anlatıp videoyu bitirelim. Dut yaprağı kalp sağlığını olumlu yönde etkileyen maddeler barındırmaktadır. Yine dut yaprağı alıç ile birlikte kullanılması kalp hastaları için tavsiye edilmiştir. Karaciğer hastalarının tedavisinde günde 3 bardak dut yaprağı çayı içilmesi tavsiye edilmektedir. Dut yaprağı çayı nasıl hazırlanır? 1 litre kadar kaynamış suyun içine 2 yemek kaşığı kadar kurutulmuş dut yaprağı konulur. Bu şekilde yaklaşık 2 saat demlemeye bırakılır. Demleme işlemi biten çayı gün içerisinde özellikle yemeklerden önce tüketmeye çalışın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Her birinize hayırlı zamanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.